Paradoks Oyun tarafından herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert.
<laughs> Ben Sezer.
Ee, gördüğünüz gibi Outlast oynuyoruz. Ee, Sezer'in yanında ben varım. Korktuğum için sesim öyle.
Ben tuşları unuttum bu arada.
Yani şu an
Tamam, hatırladım.
korkudan sesim böyle.
K- değiştir şu sesini hadi.
<laughs>
Çabuk çabuk gideceğiz.
Tamam. Hadi.
Çok korkuyorum oğlum ben bu oyunu oynarken. Şurada bir şey mi var lan?
Hadi hadi. Şu an arkadaşlar bir buradan baylanıyoruz. Ee, onun için kendi sesimi iki kere duyuyorum.
O yüzden bende kasıyor.
Sizde böyle bir şey yok.
Ben benimki kasıyor ya, çok öleceğiz söyleyeyim.
Olabilir, sıkıntı olmaz. Sesleri ben de duyuyorum. Sezer sola bak. Sola bak.
Ne yapma salak, yapma.
<laughs> Tamam tamam ellemiyor.
Oğlum hiçbir şeyden korkmuyorum falan diyor lan.
Ben korkuyorum ama.
Ah. Görüyor musun sen iyice?
Görüyorum.
Ne diyor?
Bir daha bak. İkiye bas.
Salak ikiye bas demiyor. İki gaz bombası ve jeneratör çalışır diyor.
Ha. <laughs>
Ben buraları oynamıştım ki oğlum diğer videoda.
Ha.
Evet, geriden başladık. Adam, çocuğun bir mesaj atmıştı abi geriden başlayacaksın diye. Ben no, biliyorum buralardan ne olacağını. İzle.
Arkadaşlar Sezer'in videolarını izledim dediysem yalan olur. İzlemedim.
Pushed.
Onun için <laughs> yani en son nerede kaldık bilmiyorum.
Pushed. Geliyor bak, şu kapıyı görüyor musun bak. Bak şimdi izle ne yapacağız.
Aha.
Geri zekalıyla şimdi koşuşturma oynayacağız. Şurada da jeneratör tuşu olacaktı. De burada saklanacak yer yok.
Çok mantıklı bir hareket yaptım bence.
O siktir.
<laughs>
<laughs> Rahat bırak. Rahat bırak beni. Yakalayamazsın. Yakalayamazsın. Ay ay. <laughs> Oğlum kaçamıyorum lan.
Sezer.
F P S.
Heh.
Buradan. Allah vurdu yine.
Komple oyun çöktü lan bende.
Nasıl çekti lan?
Kaldıramadı. <laughs>
Harbi izleyemiyor musun şu an?
Oğlum TeamViewer çöktü. Ama geldi şimdi.
Ay. Ay. Ay.
Oğlum tam da maden suyunu içiyordum ya. Boğazıma girdi şişe.
Lan kendime kapadım. Kendime kapadım. Gir içeri, kapama kapıyı.
Aç. Aç onu. Aç onu. Gir içeri. Heh.
O salak beni bulamaz.
Ben de bir iki saniye geriden geliyor.
<sighs> Allah benim belamı ver. Ay, ay. Oğlum gece oynamayalım ya. Gündüz olsun öyle oynarız. Gelmiyor.
Oğlum var ya, hiç de böyle beklemiyorum ha.
Geçen de burada kapattım biliyor musun? Allah! Tam gelince açtım lan.
<laughs> Öküz ya. Öldük mü?
Hayır. İzlemiyor mu?
Hayır, öldük sandım. Ekran kırmızı oldu ya.
Şurada pil vardı bak. Geçen videoda gördüm, almamıştım.
<laughs> Adama bak ya.
Bak şimdi izle. Huh. İzle Messi'yi izle. Gel koçum gel, kapışacağız seninle. Ay.
Size arkasından dön.
Allah.
Allah.
Yapıştırdı yine bir tane.
<laughs> Kafana yedin sopayı. Oğlum kapat arkandan kapıyı.
Şurada da pil var.
Ey Allah'ım ya. Arkadan ne kovalıyor hala pil derdinde.
Bir şeyler diyor ama hayırlısı.
Müzik de çizgi film müziği gibi.
<laughs> O ondan sonra ondan sonra korku oyunu oynatıyoruz.
Tırınıt tıt tıt tıt. Tırınıt tıt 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 tıt.
Bak bak izle bak, yan dolabı açtı bak. Bak yan dolabı açtı, lafa bak. Salak. Salak.
Cidden ama senin şimdi bir de bunu açıyormuş düşünsene.
Açmıyor işte, ben de onu diyorum sana. Gidiyorum.
Bence hala orada.
Şurayı açacağız.
Bence sesi duydu.
Duymamış. Sıçarım ağzına.
<laughs> Duymamış mı?
Geliyor geliyor. Messi geliyor. Messi geliyor. Yardır. Allah. Ağzıma vurdu. Şuradan dolanabilirim. Dolanamadım.
<laughs> Çok güzel kaçtın.
Dolanamadım. Oğlum zaten F P S düşük.
Oğlum duvara niye yapıyor?
<laughs>
Hadi lan yirmi F P S alıyor.
yirmi F P S ile oyun mu oynanır lan? Kapıyı kapatamadım. Kapıyı kapatamadım.
<laughs> Nereden kaçmaya çalışıyorsun ya?
Hayır. Hayır, öldük. Öldük. Beni öldürürsen vururum ağzına.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
<laughs> Buraya gelmiştik. Buraya gelmiştik. Beni rahat bırak. Tamam Messi Messi.
Oğlum.
Messi.
Ha Messi. Al sana Messi.
Oğlum F P S düşükken oynanmıyor ya.
Oğlum var ya şimdi ben, bırak ben oynuyorum lan. Bırak oynayacağım.
Hayır hayır salak herif. Salak, sen sadece fareye hareket ettin.
<laughs>
Aa baştan başladık lan. Resmen baştan başladık. Sen uğraşamayacağım hiç. Buraları oynadık değil mi biz şimdi daha önce? Şu kapıyı aç.
Oğlum hızlı oyna hızlı. Buraya oynadın zaten.
Buraya geri döneceğiz bak. Şuradaki arkadaki düğmeye basacağız. Orada da düğme var. Buraya geri dönecektik. Ben mal gibi başka yerlere gitmeye çalıştım. Dimdik geri döneceğiz. Bari yolu tarif et de bir işe yara ya.
Hızlı ol bak. O maymun gelmeden yap.
Maymun direkt geliyor ki.
Yo şu an gelmedi. Bak ne kapıdan gelecek ki. Saklan biraz.
Görebiliyor musun burayı?
Bak orada. İlla neyi?
Heh. Yavaş yavaş git.
Oğlum Outlast'ı böyle oynayan.
Zombi oyunu mantığı.
Oğlum gidelim lan direkt.
Şimdi yine müzik çalacak. Tın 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 tın.
Şuradaki pili alalım.
Oha, kendi sesim üç kere geldi. Bari ben de maden suyumu yudumlayayım.
Oyunun bug'ını bulduk lan şu an. Şuradaki pili de alalım.
<laughs>
Normalde onun bizi kovalıyor olması gerekiyordu.
Yok oğlum. Mantığı yani kaçabilmen gerekiyor ondan.
Şimdi buradan geri döneceğiz ama biliyorsun değil mi?
Evet. O zaman olacak işte. Sezer, bu da şey mantığı. Hani se bir tane oyun vardı ya, Metro iki bin otuz üç.
Evet.
Onda gözüne bakman gerekiyor. Onun mantığı. Bunda da saklanarak gideceksin ya da koşacaksın.
Tamam biz koşmayı tercih edelim.
Yok yok, saklanarak git. Zaten geçtim burayı. <laughs> Çok gizlisin Sezer. Oha. Hiç durmadı. Yandaki ceset havaya kalktı. Öküz.
<laughs> Abi duymadı lan.
<laughs> Öyle bir kapat kapıyı.
Gidiyoruz.
Lütfen tam açınca karşımızda olmasın. Hadi.
Geliyor.
Yavaş aç. Şu an dondu bende. Görmüyorum.
Aa! Aa!
Şu an korkamadım. <laughs> Heh, geldi. Tamam. Bas ona.
Güvenlik ana kontrolü nerede? Geldiğimiz yerde mi? Geliyor.
Ben müzik yap.
Sıkıştık.
<laughs> Arkasından dolandı.
Allah. Oğlum nereden gideceğimizi nereden bileceğim ya? Lan çıkmıyor. Şuradan devam edelim bir. Sola dön, oklar varmış lan.
Bir yere çöm oğlum.
Sağa dön.
Benim müziğim çalıyor.
Yine döndük dolaştık aynı kutu.
<laughs> Yine yandakini açacak.
Evet.
Yer yanında yerin dibine girecek.
Ne sanıyorsun ki? Oğlum bu oyunda bir şey olması lazım ya.
<laughs>
Yer mer gösteren.
Yalnız on dakika oldu büyük.
Ha şu pusula var yukarıda bak. O galiba bir yerimizi gösteriyor olabilir.
Hani? Okula değil.
Bak yukarıda V T yazıyor. O nedir?
O zoom.
Doğru diyormuş. Pusula değilmiş lan o. Ben de diyorum kafayı çevirince niye oynamıyor? Ama adam gelmemiş ki buraya kadar. Buraya kadar. O kadar hızlı kaçtım ki.
Aa, yeşil yanıyor lan ora.
Nere?
Ha, ona bastın zaten değil mi? O değil lan, solda. Şalter yeşil yanıyor.
Bastığım için yanıyor evet. Gidelim ya.
Hadi. Arkadaşlar spoiler vermek istiyorum. Cidden sevdiğim için sizleri. Arma üç serisi gelecek.
Önce belki Arma üç atarım.
Ama seri olur mu bilmiyoruz.
Buradan mı gideceğiz acaba? Buraya geldik mi? Bak bu kapı kapalıydı bak daha önce geldiğimizde galiba. Yok, alakası yok. Daha önce geldim buradan kaçmaya çalıştım hatta. Burası açılmamıştı hatta daha önce de.
Bir saniye oyunu durdurabilir misin? Hemen geleceğim.
Niye? Çok acil ama çok acil.
Geleceğim. Evet.
Korkuyorum oğlum zaten.
Geldim.
Aa sen yokken videodan çıktı. Sonra sen gelince... Lan!
<laughs>
Direkt ağzıma vuruyor it.
Oğlum arkamızdaymış lan hemen.
Nereden gideceğim? Nereden gideceğim bulamıyorum ki ya. Ne saçma oyun yapmışsın birader ya. Kovalama bak.
Ö- önceki bölümde nereden gittin?
Bak dönerim ağzını. Şuradan geldim. Şuradan.
Yok yok. Önceki bölümde.
Yani güvenlik güvenlik bölgesinden geldim. Güvenli bölge bir yer vardı. Ha şuradan şuradan. Yok lan oradan değilmiş. Şuradan geldim ki.
O aradan geç.
Şuradan geldik galiba. Gel devam ediyoruz gel. Güzel sardı bana.
Tamam.
Bak lobiye geldik bak.
<laughs> Tamam.
üç part oldu video. Bak. Şuraya gideceğiz.
Olsun, birleştirirsin. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu, ondan yapamadık.
Gitme gitme. Şu an mühim. Daha Arma üç oynayacağız. Bak şurası.
Ya kesiliyor video.
Bak mekan burası. Kapı kapı vardı lan burada.
<laughs>
Şimdi bir sürü boktan şeyler olacak. Aa kastı. Aa, öldüm. Aa.
I'm sorry, my son.
Tamam, efektleri biz yapmayalım.
I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
Dostum sen benim dostumdun ya.
Will you see it? Can you?
Gözlerine bak, çok kötü bakıyor.
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
Ölüyor lan polisler.
Hmm, Okbay.
Ok bye. Görüş. Aa, otuz F P S.
<laughs> Yani.
Oley. Yeah, otuz F P S.
O da, o da ekran yüklenirken.
O bile altmış değil.
<laughs> Arma işte şimdi ben alacağım zaten on beş F P S.
RAM'i takmadın mı?
Hı?
RAM'i takmadın mı?
Taktım.
Kaç gigabyte RAM'im var şu an?
on iki.
Adam bizi nereye getirdi lan? Bari güvenli bir yere bırakmış olsa. Haç işareti var. Millet bize kafir diyecek yine.
Paradoks oyunu Hristiyan. Paradoks oyunu Hristiyan.
<laughs> Kekolar ya.
Daha doğrusu benim bunu yapmama gerek yok.
Onlar diyecek zaten. Yazıları okuyalım.
Paradoks Oyun Hristiyan.
Şşş. Doğru diyorsun, evet. Ses değiştirebilirim.
Dislike yapın. Dislike.
Tamam. Yeter bu kadar. <laughs>
Hadi gidelim.
Ne yapıyoruz?
Peace, rest in peace ne?
Huzur içinde yaşa. Yo, yat.
Lan geldi yine. Abi vurma. Kapıyı açtı. Yok oldu.
Lan kapıyı açıp kaçtı lan. Tamam bakma Sezer ona. <laughs>
Oğlum hapishane lan bura bildiğin. Salak mı lan bu?
Sezer böyle bir yerde akıllı adam bekleme.
Oğlum bekliyorum işte ya. Bir ümit.
Tamam. Elin güzelmiş.
Evet.
E, de, değsene bir ona.
Oh. Ne?
Değsene bir o ele.
Diyemiyorum. Tipe bak.
Bir osurayım ben senin ya. Ya dön git gidelim ya. Gecenin saat sekizi. Sanki çok geç.
He shouldn't hurt you. That's what he said.
Oğlum tipe ne yaptılar lan size bunda? Bunları insanlar yaptı oğlum.
Who's this?
Ama buna demişler ki işte her şeyi öğrenince kaçabileceksin.
Maybe Father Martin's man. Maybe. He looks nervous.
Bunlar da salak işte.
I would like to kill him.
Bunlar dev gibi lan.
As would I. The preacher asked us not to. It would be impolite.
Ha.
Not here. We give him a running start. There's an idea. And when we kill him, we kill him slow. Such patience. I want his tongue. And liver.
E bunlar akıllı sayılır.
They are yours.
Peder öldürmemeniz.
Dilimizi ve karaciğerimizi istiyormuş.
Biri geldi lan şuradan.
Bok. Tövbe tövbe.
You look like you've seen a ghost.
Hayalet görmüş gibiymiş.
Belki gördüm.
Ha, burası çok doğal.
Sana ne? Böyle bir yerde görmemek yani. Bakma saçma saçma.
Oğlum kafaları vuruyorlar lan.
O tekerlekli sandalyeli adamın da yanından geçme. Sonra üstümüze atlıyorlar.
Muhtemelen üstümüze atacak. Aynen. Olmuştu bana. İzlemişsin lan videoyu bu işte.
<laughs> Hepsini izlemedim. altı tane saniye vermişler ya. Burası tarzı.
No more space.
Onları izledim.
Nereye gideceğiz oğlum?
Leave me alone.
Uzak dur.
Don't trust them. They'll tell you it's science.
Adam kafasını duvara vura vura.
Back no more. It's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here.
Oğlum nereye gideceğiz?
Bilmem. Ben oynayamıyorum.
Ne?
Bence üçüncü bölümü de burada bitirelim.
Bilmem, çok kısa oldu ve hiç eğlenmedim mi? Bu ayılar gitmiş.
Bilmiyorum.
Gitmemiş. Kapıyı açabiliyor muyum?
Oradalar lan. Nereye gitti?
Ka- şuradan gidelim.
Oradan dene.
Oradan
Bu, şu Hacı abi yine elini uzatmasın.
Hacı abi. Şu kapı açılıyor muydu acaba ya?
Aynen Hacı abi.
Hiç denemedik.
Oğlum ben komiklik yapamıyorum ki. İki kere kendi sesimi duyuyorum.
Komiklik yapma zaten. Yapma zaten. Korku oyununda niye komiklik? Ha şuradan gideceğiz.
Ha konuşamıyorum bile.
Oğlum kafayı vuruyor bu salak.
<laughs> Salak herifler.
Ölecek gitti zaten, yarım akıllı bir şey. Beyler kapı açılıyor mu?
Ay, ha, aç onlara karşı kapıyı da.
Oğlum peder öldürmeyin demiş. Pederi dinler onlar.
Ha.
Senin gibi değiller onlar. Dinlerine saygılı.
Oo.
Sen Hristiyan diyorlar. Oğlum buralara girmeyelim ya.
Biz de işte evin üstünde haç yapıyoruz.
E, mal gibi dolanıyoruz. Şuraları açmayı mı denesek? Astir açıldı.
Sağda bir şey var ha.
Atlar mısın? Oğlum arkadaki yürüyor, beni strese sokuyor.
They pulled me back. No more.
Bu akıl hastanesi zaten.
Ha şu şuraya gireceğiz bak.
They're in my blood and they want to get out.
<laughs> O ne lan? Oğlum bu oyun korkunç değil ki.
İşte ona. Ne peki?
Millet bu oyundan şu an bundan korkulur mu?
Bilmiyorum ki oğlum, yalnız oynarken korkarsın herhalde.
Ben korkmuyorum hacı.
Oğlum bu çok iri bir şeymiş lan bu.
<laughs> Oğlum bu adam çok akıllı. Şimdi bu zıplarsa korkarım ama.
Tutamayacak. Saklanmak için son.
Saklanma bence. Ha bak vur.
Saklanmam zaten onu.
O adamı izlesene be. Derdini anlamak istiyorum.
Tamam mekanı bulduk. Oğlum nerede diyor uyku girmiyor falan. Neyse bitirelim mi videoyu? Tam burada.
O ne lan?
İlerleyelim o zaman biraz daha.
Şu an heyecanlandım dur.
Muy.
<laughs> Allah.
Ondan sonra korku oyunu değil.
Tamam. Hiç beklemiyordum ama ya. Bir de ben de geç yükleniyor oğlum. Bir anda açıveriyor.
Bana hasta dedi lan.
Bir saniye bir saniye. Bu adamın gayet normal. Tövbe tövbe.
Oğlum zaten diyor izlemekten zevk mi alıyorsun filan diyor. Bir şeyler anlatıyor.
Deme sen de. Allah Allah. Desene göz benim. E seslendi seslendi niye kaçtı bu?
Sen aynen aynen garip bir şeyler dönüyor yine ya. Oğlum yine kovalama çıkacak, ben yine kaçamayacağım. Öleceğim.
Bence biz burada bitirelim üçüncü bölümü.
Aa bak nereye geldik. Hatırlıyor musun?
<laughs> Aynı yere geldik.
Aynı yere geldik ama bak.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum o iki canavarın yanına gidiyoruz, farkındasın değil mi? Pederini öldür dedi, öldürme dedik. Yani ama onların öldürmek istediği. Bak.
Oğlum buralar çok büyük, bende donuyor durmadan.
You I didn't wait until I finished. But I saved some for you. Mm, just wait.
Ne diyor lan? Senin için birkaçını kurtardım filan. Kanları takip et diyor.
Hayır. Evet öyle diyor.
Kan izini takip et diyor, evet. Al işte. Lan zaten
Oğlum saçmalığa bakar mısın? Kan neden takip edilir? Ha öldük.
oğlum pederi dinliyoruz işte. Zaten oyunun sonunu ikimiz de iyi biliyoruz. O yüzden konuşma.
Ben, ben, ben bilmiyorum.
Başlıyor mu? Bir şey konuşuyor.
Ölüyoruz mu?
Söylemeyeceğim, spoiler vermeyeceğim.
Tamam. Yukarı.
User entered your channel.
Burada kaydetti bak.
Abi şu an videodayız. Başka bir şeyine geçer misin?
<laughs> Video basıldı.
Smite oynayacağız, geliyor musun?
Tamam birazdan. Videodayız şimdi.
Adam adam videodayız lafını anlamadı. <laughs> Ulan çok oğlum ne saçma troll adamız ya. Mert fareyi hareket ettiriyor on. Ayı.
Dur bir.
Kaydetti, daha demin kaydetti.
You were moved. Buddy joined your channel.
Tamam.
Kaydetti oğlum videoyu, kesiyorum.
Ne? Burada bitirelim mi?
Tamam burada yeter bu kadar. Ben daha gitmek istemiyorum.
Tamam bence de yeter zaten.
Kestim. Paradoks oyundan herkese güle güle. Ee, bugünlük bu kadardı.
Evet arkadaşlar başka oyunlarda başka videolarda görüşmek üzere.
Üçüncü bölüm. Hah devam için. Hah devam için.
Bay bay.
Hah devam için. Hah devam için. Hah devam için. Aşağıda da birileri dosyaya giriyor. Hah devam için kaç like istiyoruz Mert?
kırk mı kırk beş mi?
elli olsun. Büyük oynayalım.
Tam elli.
Ha, şurada not var.
<laughs>
Şu notu okuyayım öyle.
Evet arkadaşlar, elli like istiyoruz.
Ee, diyeceksiniz ki elli çok değil mi filan falan. Ee, ya çok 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 korkuyoruz <laughs> geçtim.
Korkuyoruz yani biz de.
Çok fazla da şey izlenim almadı yani. Ee, o yüzden like'ın sayısı bayağı bir yüksek olması gerekiyor.
Evet.
Bu oyunu videonun altına da yazacağız. elli like'sız olmayacak. Yani belirteceğiz. Diyeceksiniz ki bencilsiniz, yapmıyor. Oyunu tanıtmak istedik biz. Seri olsun diyorsanız otuz like dedik.
Diye.
Ee, yani like sayısı kadar gideceğiz. İnşallah bu like'ı eğer sevilirse bir gün yüze iki yüze çıkarabiliriz. O zaman çok iyi olur bizim için. Tabii sizin için de dolayısıyla daha sık video gelir. Neyse.
Evet arkadaşlar, çok konuştuk. Oyunlarda başka videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle.
Şurada dursam takılır mı bana?
Ne?
Bak.
Bunun kafasını duvara vurup aşağı atsana.
Nasıl yapacağım?
Yap bir şekilde. Şu an çok sinir oldum bu adama.
Tamam, kesiyorum.